Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için Minecraft oynuyorum. Hatta buradan devam ediyoruz. Ve şimdi bu bütün parkurları yapmaya başlayacağız. Başlamanı istiyorsanız like ve abone olun. Şimdi ben sizin için başlıyorum. Eğer bunu okyanusta da çekmek istiyorsanız like ve abone olun. O yüzden şimdi başlıyorum. Tam buradan düştüm. Bir daha yapacağız. Bir daha düştüm. Düşmek istemiyorum. Bu zor bir parkur değil. Ama yapabileceğim. Tamam, şimdi yukarıya çıkacağız. Lav parkuru. Bu biraz kolay arkadaşlar. Şunu yapıyorum. Tamam, koş. Tamam. İkinci odaya giriyoruz. Baya kolay. Şunun burası böyle. Gideceğiz burada. Hayır. Hayır, yanıyorum, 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 yanıyorum. Hayır, hayır, hayır. Aa, yanıyorum, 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 öleceğim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Gerçekten, gerçekten yanıyorum, gerçekten yanıyorum. Hızlı ol. Heh, tamam, gitti ateş. Şimdi buradan hız parkuru yapacağız. Hayır, hayır, hayır. Aa! Düştüm. Bütün parkur gitti şu anda. Arkadaşlar, şimdi bunu biz bir daha yapmamız lazım. Bekleyin. Yani arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Az önce öldüm. Şu an buradan ölmeyiz. Aa! Arkadaşlar, ben bunu kendim yapmaya çalışacağım. Hadi bir daha görüşürüz. Şimdi yapıyorum yine arkadaşlar devamı. Tamam. Bunu yapmaya başardık. 2 saat aldı arkadaşlar. Şimdi bundan bu zombileri dur. Kendime bir hayatta kalma yapayım. Yanlışlıkla yaratıcı yaptım. Şimdi dur. Bunları alacağız. Tamam, bu setleri giyeceğiz. Tamam.
Gel lan. Hayır gidin lan. Git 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 gidin. Aa! Hayır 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 hayır. Gidin buradan. Git git git. Git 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 benden. Gidin benden. Gidin benden. Lan öleceğim. Hadi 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 ölün. Lan. Kılıç kırılacak. Demir sırrını bırakalım. Tamam şimdi burada gizli bir geçit var. Şuradan bakalım. Burada da gizli şeyler olabilir. Şuraya karşı. Buradan gizli bir geçit geldi. Tamam buradan bir kapı seçeceğiz. Bu mu? Ben kendime bu tarafı seçeceğim. Yine oraya gitmem. En akıllı yol burası. Şu an şimdi şu taraf. Burada elmas zırh var ve demir kılıç var. Zorlandı. Tamam elmas zırh. Giriyorum bakalım. Ananı. Kaçın. Öl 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 öl. Hayır. Hayır. Gidin gidin gidin. Çok zor. Ölün. Lan. Yani gidin benden. Git lan. Lan zombi. Seninle uğraşamayacağım. Full altın set. Nerede lan bunlar? Lan. Lan. Ölüyoruz. Hayır. Öleceğiz. Git lan. Gidin benden. Öleceğim. Çok kötü bir yaratık seçti. Hadi. Hayır düşeceğim. Gidin lan. Hepiniz ölün. 2 saattir sizinle mi uğraşacağım? Gidin. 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 Dedim sana. Gidin. Lan. En zor parkuru yapıyorum. Bunu test edelim.
Kaç. En zor parkur yapıyorum. Öldünüz mü artık? En zor parkur yaptım. Aha. Buldum size. Bunları yapıyorsun ha. Bunlar siz. Hepiniz buradan geldiniz. Öldünüz mü hepiniz? Hah. Ha. Buradasınız. Tamam. Bunlar büyücü lan. Geliyor mu? Büyüme lan. Yeter lan. Aha. Gidin benden artık. Git. Öleceğim. Kaç tane var burada? Öldünüz mü hepiniz? Buradaki bütün ödüllerimi alayım. Oho, ölümsüzlük var hepsi. Arkadaşlar videomuz bitti. Çok güzel bir videodu. Bunu okyanusta da çekmek istiyorsanız like ve abone olun. Görüşürüz. Bay bay.